Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel videoda da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, önce videoya geçmeden önce kanalımı şöyle 25 abone yaparsak gerçekten çok sevinirim. Şimdi hemen konuya başlıyorum. Başlıktan da gördüğünüz gibi Supercell artık hesap çalan, hesap çaldıran şu gördüğünüz yopmail sitesine ve siteyi kullananlara dava aç. Siteyi kullananlara ban atacak. Sitenin sahibine dava açacak. Mesela biz buraya MSF yazalım. MSF yazdığımızda bakın ne çıkıyor. Supercell ID, Supercell ID, Supercell ID. Bakın en son 18.25'te biri girmiş, 16.22'de biri girmiş, 14.51'de geri girmiş, Cuma günü girilmiş, Çarşamba günü girilmiş. Bu birinin hesabına çalınmış. Mesela EJG diyelim. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bakın burada Netflix hesabı bile çalınan var. Yani arkadaşlar düşünün. Mesela SDF diyelim. Evet. Netflix. İşte çok değişik şeyler. Yani burada Netflix hesapları çalınanlar. İşte çok öyle yani çalınan hesaplar. Mesela tire yazalım. NBA, TikTok hesabı çalınmış bir Supercell diye var bakın burada. Bu gördüğünüz bu aptalca bir mal yopmail sitesi. Linkini koymayacağım arkadaşlar maalesef. Linkini koyamam. Yani ben böyle bir şey hayatta izin vermiyorum. Yani bu siteye dava açacak arkadaşlar. Yani siz de bu siteyi kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Başınız belaya girebilir arkadaşlar. Şimdi öncelikle kanalı 25 abone yaptıysak devam edeceğim. Şimdi kanal şöyle 25 abone olsun. Sizlere haberler serimizin, bu serimizin ismi Haberler arkadaşlar. Haberler serimizin bir diğer bölümünde daha karşınızda olacağım arkadaşlar bu videodan sonra. Şimdi yopmail'i kontrol ettik. Yopmail'e dava açacak. Kullanan kişilere de ban atacak. Şimdi burada 3 tik var. Ben PC'den yaptığım için kolay bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Biz kayıtlı mıyız Allah için? Evet, kayıtlıyız. Güzel. Her neyse, nerede kalmış? Bu 3 noktaya tıklıyoruz. Güvende ve güvende olun ve acil olun.
Güven dolu ve az oyun. Oyunlarınızın tadını çıkarırken kendinize veya çocuklarınızı güven tutmak için kaynaklara bağlantılar. Şimdi buradan arkadaşlar güvenli ve adil oyun ebeveynler için politika hizmet. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Supercell'in burada resmi ana sitesi. 19 Ekim. Sizin aklınızda kişiler verileri toplama yöntemleri bunu neden yaptınız? Kişisel verinizi nasıl kullanıyoruz ve kişisel veriniz hakkında sahip olduğunuz seçenekler. Şimdi bakın diyor ki iletişim bilgileri, ismi, e-posta adresi veya telefon numarası gibi. Oyuncu adı veya etiket şifresi, profil gibi fotoğrafı. Bakın buraları iyice okuyacaksınız. Ben buraları cidden okudum ve mal oldum yani okuyup. Buraları okuyorsunuz. Şimdi gelelim 13 yaşındaki arkadaşlarımıza. 13 yaşındaki arkadaşlarımız eğer ki bu siteyi kullanıyorsa naneyi yediler şimdiden söyleyeyim. 13 yaşından küçük olanlar. Çünkü onların yasal bir Supercell yasalarına göre bir hakkı yok arkadaşlar. Şimdi buradan nerede ya? Kariyerler, destek, pardon, bakın desteğe tıklıyoruz arkadaşlar. Destekten ne yapıyoruz? Sorun giderme ipucu ve hata mesaj yardım indirimler ve güncellemelerle bağlantılar. Brawl Stars. Bizim diğer oyunlarla alakamız yok zaten. Brawl Stars. Hoş geldiniz Brawl Stars desteği. Burada bu arada istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz. İşte burası. Adil ve güvenli oyun bölgesine geliyoruz ve hesaplar için kimlik avı kabul edilemez bölgesinde. Şimdi bu makaleyi bir okuyalım. Diyor ki arkadaşlar bize, başka bir oyuncunun hesabına veya klana kimlik avı olarak da bilinir. Erişim sağlamayarak herhangi bir girişim kimlik avcısının hesaplarına karşı disiplin cezası verilmesiyle sonuçlandırılacaktır. Yani şurayı okuduktan sonra yani ben şunu size güzelce gösteriyorum. Okuyun abi burayı. Burayı bir okuyun. Sonra burayı okuyun. Sonra buraya gelin. Bu siteyi kullananlar bitti. Özellikle 13 yaşından küçük olanlar. Bu siteyi kullananlar bitti. Ve üstüne arkadaşlar bu siteye dava açacak. Yani şimdi ne diyor biliyor musunuz? Erişim sağlanıyor. Birinin hesabına erişim sağlamaya yönelik herhangi bir girişim kimlik avcısının hesaplarına karşı disiplin cezası. Birinin hesabına erişim teklifini kabul etmek de disiplin cezasıyla sonuçlandırılacaktır. Paylaşılan hesaplar hakkında daha fazla bilgiyi buradan okuyun. Bakın buraya tıklıyorsunuz.
Sonra geliyorsunuz. Bakın diyor ki her oyun hesabı yalnızca bir oyuncuya aittir. Birden fazla oyuncunun tek bir hesapla oynadığı tespit etmemiz durumunda hesabı kalıcı olarak kapatma hakkımızı saklı. Yani siz hesapla, ana hesaplarınız birikler. Yani siz Brawl Stars indiremez hale bile gelebilirsiniz. Hesabınızı paylaşmak istediğiniz ve diğer hesaplarınızı riske atar. Ayrıca oyun hesabınızı kötüye kullanılmasıyla oyun içinde başka zararlarını da riske atarsanız hesabınız aracılığıyla olan her şeyden siz sorumlusunuz. Yani size elinize kadar bulurlar o e-postayla, verdiğiniz o e-postayla. Yani o oyuna girerken supercell hani Barley ücretsiz kostüm alıyoruz ya. Orada e-postanızı buluyorlar. Nasıl anlatayım? Oradaki e-postaya girerken işte arkadaşlar ev adresiniz, IP adresiniz, her şeyiniz bulunuyor arkadaşlar. Bu da sizin nane yediğiniz anlamına geliyor. Ben size tavsiye etmiyorum bu siteyi kullanmanızı. Siz de yani haddinizi bilin arkadaşlar, yani abartmayın. Size baksana rastgele e-posta adresi, ekran video. Yani. Bu arada bu siteye öyle dava açmayacak. Bu Supercell'e ait dava açacak arkadaşlar. Supercell kendine ait bölüme dava açacak. Adam Netflix'e ya da TikTok'a ya da Instagram hesaplarına dava açmasın. Adam kendini kurtarır. Bir para cezası yazar. Ya da bu siteyi kapattırabilir Supercell. Çünkü Supercell artık böyle Clash Royale ve Clash of Clans dönemindeki şey değil. Supercell değil arkadaşlar. Artık Supercell o kadar resmi, o kadar büyük, o kadar güçlü bir camia ki. Neler yaptırıyor ya vallahi arkadaşlar yani. Yakında çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Yani ne bileyim artık videonun sonuna geldik. Pardon. Resmi bilgileri almak için de destek bölümünden dediğim gibi videoyu baştan sona izleyenler zaten anlayacak. Sakın da yopmail sitesini kullanmayın. Bakın güvenli değil diyor. Anasını bak. Ne güzel güvenli. Hop YouTube çok güvenli. Site güvensiz anasını. Ben kapatıyorum ben burayı arkadaşlar. Kapattım yani arkadaşlar. Güvenli bile değil site ya. Ya anlıyor musunuz? Arkadaşlar neyse videomuzun sonuna geldik. Eğer ki video hoşunuza gittiyse like istemiyorum. Bildiğiniz üzere bizim kanalımızda abone evresinde kanalımı lütfen bu videodan sonra 25 abone yapın. Bana lütfen destek olun. Lütfen bakın 100 abonede mükemmel bir çekilişim var. 100 abone yolunda bana destek olun arkadaşlar. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.